Ulan ben sana rahat dur demedim mi?
Baba, bilmediğin şeyler var.
Daha ne bileceğim be? Yemediğin halt, kırıp dökmediğin yer kalmamış.
Çocuğuna kızan, bağıran ve vuran anne ve babaları gördüğümde aklıma Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözü geliyor. Bilselerdi yapmazlardı. Bilselerdi çocuklarının bedenen onların yanından gitmese de ruhen çekip gidebileceklerini ve bir daha asla geri gelmeyeceklerini. Kırılan eşyaların, dağılan evlerin, kirlenen giysilerin kolayca çaresi bulunabilecekken kırılan yüreklerin, dağılan ilişkilerin, kirlenen niyetlerin kolay kolay eski haline dönmeyeceğini. Bir çocuğu doğurmanın o çocuğun sahibi olmak anlamına gelmediğini ve asıl sahibinin emanetine nasıl muamele ettiğimize dair sorguya çekeceğini, aşağılanan, ezilen, hırpalanan ve alay edilen çocukların haysiyetlerinin ve onurlarının da incineceğini, şiddet gören bir çocuğun şiddet göstermeyi de öğrendiğini ve bu nefret tohumunun bir ülkeyi dahi bitirebileceğini ah bir bilselerdi.